Peki arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu Ethereum'un 2024 yılında 3. 4. ve 2. 3. ve 4. çeyrekte alış ve satış hedeflerini konuşacağız. Peki bu hedeflerin ne olması gerekiyor? Bu hedeflere gitmeden önce Ethereum'la ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Ethereum'la ilgili söylemek istediğim şey şu arkadaşlar. Bakın, spot ETF'ler konusunda Ethereum daha henüz ben tam olarak bu ETF'in ekmeğini yemediğini düşünüyorum. Bitcoin bu ETF'lerin ekmeğini yedi ama Ethereum ETF'ler anlamında özellikle şu anda videoyu çektiğimiz tarih olan 15 Nisan 2024'te düşen haber, Çin tarafında onaylanan Ethereum ETF'in bile fiyatlanmasını yapmadı. Ben sonraya sakladıklarını düşünüyorum. Onun için Ethereum konusunda dikkatli olmanız gerekiyor. Ethereum bence bu aradaki Bitcoin'in fiyatlanmasına kendi fiyatlanmasını dahil edemeden geri döndü. Onun için 2024'ün 3, 2. 3. ve 4. çeyreğinde önce ikinci çeyrekteki kısım alım, 4. çeyrekteki kısım da bence satış lokasyonu olarak çalışacak. Bunun için Ethereum'a özellikle majörler anlamında daha çok dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Peki bu alış lokasyonları ne olması gerekiyor? Buna dikkat edelim. Dolar olarak alış lokasyonlarının şu şekilde gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Bakın, birinci alım lokasyonu Ethereum'da 3100 ve 3058 bölgesi değerlendirilmesi gerekiyor. İkinci alım lokasyonu 2890 2700 bölgesi değerlendirilmesi gerekiyor. Yeşil parmak. Ve son alış lokasyonu olarak 2450 ve 2100 lokasyonu değerlendirilmesi gerekiyor. Buradaki kırmızı parmak olan 2450-2100 lokasyonunun yani gerçekleşme olasılığının %25 olduğunu düşünüyorum. Ama bence sarı ve yeşil parmak lokasyonları gerçekleşecek. Bunun sebebini de şuna dayandırıyorum. Bakın, aylıkta daha rahat göreceksiniz. Sol omuz, baş ve sağ omuz lokasyonu çalışacakmış gibi duruyor. Dikkatlice haftalıkta bir daha göstereyim. Bakın, sol omuz, ve baş ve sağ omuz, yani tobo lokasyonu çalışacakmış gibi duruyor. Peki hocam bu lokasyonları parçalı olarak hangisini alırsanız ve döndürürseniz sıkıntı yok. Unutmayın. Bu lokasyonları parça parça değerlendirdiğinizde değerlendirmemiz gerekiyor. Ben özellikle 2024'ün 3. ve 4. çeyreğinde 2024'ün 3. ve 4. çeyreğinde birinci satış lokasyonu olan sarı bölge 3900-4200 dolar, yeşil bölge 4800-5050 dolar ve son çeyrek olan 5800-6100 dolar 2024 yılı içerisinde gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Tabii bu 2024 yılı için beklentilerimiz. 2025'te mutlaka farklı beklentiler içerisinde olacağız ama şimdilik 2024 beklentilerine odaklanalım. Bu bölgelerin önce alış yönlü çalışacağını, sonra da satış yönlü çalışacağını düşünüyorum. TL olarak alış ve satış lokasyonlarına gelecek olursak arkadaşlar, TL'nin alış ve satış lokasyonlarını yazmak yerine size şöyle bir yol izleyeceğini düşünüyorum. Unutmayın bunu. TL'de ne şekilde fiyatlanabilir kısmı, yani burada dikkat etmeniz gereken olay TL'nin 2024'ün 3. veya 4. çeyreğinde devalüasyon yiyip yemeyeceğiyle alakalı. Ama şunu söyleyebilirim. Benim beklentim şu şekilde: Ethereum bu yolu izleyebileceğini ve sonuç olarak 2025'in Mayıs ayına kadar 248.000 TL ile 312.000 TL düşünüyorum. Asıl bu videoyu çekerken bakın hedefleri verdim. Bir soru da ben size sormak istiyorum. Bulunduğunuz şehrin mütevazi bir mahallesinde, orta ölçekli bir mahallesinde 10 ile 20 yaş arası içine 300.000 TL harcayabileceğiniz bir daireyi 6 Ethereum'la alabilecek misiniz, alamayacak mısınız? Bu soruyu da ben size yöneltiyorum bu video içerisinde. Onun için 2025'in Mayıs ayının sonuna kadar, tekrar ediyorum soruyu, 2025'in Mayıs ayının sonuna kadar 6 Ethereum Bulunduğunuz şehrin mütevazi bir mahallesinde 10 ile 20 yaş arası içine 300.000 TL harcayabileceğiniz bir daire edecek mi, edemeyecek mi şeklinde bir soruyu da ben size yönelterek bu videoyu sonlandırmak istiyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek umuduyla arkadaşlar.